Bu video I Q'nuzu bayağı bir aşağı çekecek çünkü bugün dizayn hatalarına bakacağız. Bu tarzda videoların devam etmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Bu kaydırakta eğer yanlış seçim yaparsanız sonu çok kötü oluyor. Şimdi şuradaki yeşili seçerseniz gelirsin böyle kayarsın. Oh, sorun yok. Şuradaki yeşili seçersen gelirsin şuraya düşersin, sorun yok. Ama eğer şu sarıyı seçersen buradan gelirsin. Ondan sonra şu direkle karşılaşır, direğe sarılırsın, olay biter. Kaydırağın önüne o direği kim koydu ya? Bu tuvalet mi? Her dizayn hatasında zaten bir tuvalet olmak zorunda. Tuvaletin kapısını yarıdan kesen bir kolon var. Abi o kolonu nasıl yapmayı başardınız? Yani üçgen şekilde bir kapı var ya orada. Trafikte şimdi kurallara dikkat etmemiz gerekiyor ya, onlara uymamız gerekiyor. Şimdi bu yaya yolu. Ben yaya yolunu takip etmeliyim. Oradan yürümeliyim. Geldim buradan ışıkta bekledim bekledim. Ondan sonra arabalar durdu. Yaya yolundan gidiyorum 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 gidiyorum. Hop çalılardayım. O yolu uğraşarak çalılara doğru kim dönderdi ya? Bu ekstra bir uğraş yani. Karşıya doğru ver gitsin. Bunu kim dizayn etti? Evet. Kimse geçmesin diye kapı yapmışlar. Şimdi bu kapıdan ben geçebilir miyim acaba? Şöyle açtığımı düşünüyorum. Ortalama genişlik şu kadar falan olsa bakayım. Şöyle yani zor geçerim. Şimdi bu ne kapısı? Bu bir. İkincisi neden bu kadar dar? Acaba diyetisyen kapısı mı ya? Bak böyle bir fikir geldi <laughs> aklıma. Aa çok mantıklı ya. Diyetisyen kapısı. Ya da yok gerçi ama ben oraya kilolu olarak gidiyor olsam nasıl gireceğim? Giremem. Yok o saçma oldu. Şimdi saçmalığı çözdüm de yani bu kapının bir amacı var kesin. Tuvalette aşağının görünüp yukarının görünmemesi için bu kadar çabayı niye verdiniz? Adamın kafası şurada. Bütün olay burada dönüyor zaten. Buralar görünüyor. Abi burası görünmesin, kafam görünsün. O daha mantıklı değil mi yani? Aşağıyı göreceğ... Şuradan aşağısını göreceğine insanlar şuradan yukarısını görsün. Zaten yüzümü de görüp ne yapacak? Sizce tuvaletlerin böyle yapılmasının amacı ne? Bence kesinlikle hiçbir amacı yok. Musluk açınca başka yerden mi fışkırıyor? O normal. Ha, o da mı açılıyor? Bir saniye, oradaki musluğu açınca bu da açılıyor. Bir daha aç bakayım. Aynen. Tamam. Aç musluğu. O taraf da açılıyor. Buna o kadar şaşırmadım. Bizim evde şu an acayip bir dizayn hatası var. Duşa girdin, suyu açtın, tuvaletin o taharet musluğu var ya, oradan su fışkırmaya başlıyor. Ondan sonra gittin, ellerini yıkarken musluğu açtın, yine tuvaletin taharet musluğundan su fışkırmaya başlıyor. Ne, orada nasıl bir bağlantı var ya? Ne yaparsak yapalım oradaki su fışkırıyor. Ben musluğu açınca neden taharet musluğundan su geliyor ya? Ben bunu kesinlikle anlayamadım. Tesisatçı çağıracağız, o da anlayamayacak. Çünkü çok saçma. Dünyanın en çıkılması imkansız olan merdiveni. Merdiven bir kere eğim almış yani. Hani o kadar sağlam değil ki. Şuna baksanıza, merdiveni hatta köpek kulübesine dayamışlar ya. O kadar sağlam değil. Şuradan gelsem şöyle yürüsem açı bir anda dikleşiyor. Dimdik oluyor. Hani ben dimdik nasıl çıkabilirim ya burayı?
Yine kaydığınız anda sonunun hiç güzel olmayacağı bir kaydırak. Geldim kaydıraktan, şuradan çıktım. Oh mis gibi. Zaten bu kaydırak da demir bu arada. Yani güneşin alnında buradan kayarsanız yanarsınız. Neyse geldim buradan kayıyorum, hop. üç tane ihtimal var. Ya geleceğim şurada durmayı başaracağım, ya sağa düşeceğim ya sola düşeceğim. Yani yüzde otuz üçlük bir ihtimaliniz var. Ya yüzde otuz üç olarak eğlenceye devam edersiniz ya da yüzde altmış altı olarak, toplam şekilde altmış altı olarak eğlence biter. Hangi model araba bu? Kesin bunu şuradaki ızgaradan tanıyacak insanlar vardır ya. Ne orada şey olması lazım. Torpido olması lazım. Ay ekranla mı açılıyor torpido? E ama çok saçma. Abi torpido dediğin ben oradan uzanır açarım onu. Ya da araba kapalıyken mesela torpidoyu nasıl açacağım? Ya da en basitinden ekran bozuldu, orada dokunmatikte bir şey oldu. Torpidoyu açamıyorum. Of. Gerçekten yani sıcak bastı ya. I Q düştükçe terlemeye başladım. Güzel kardeşim bak, ağaçları neden yolun ortasına dikiyorsun ya? Çok basit bir şey var. Bak şu ağaçları bir metre yan tarafa alsan hem ağaçlar yeşilliğin içerisinde, toprağın içerisinde olacak, hem de yürüyüş yolunu kapatmamış olacaksın. Ama sen gelmişsin ağaçları gidip betonun ortasına dikmişsin. Yeşillik orada duruyor. Hem de yürüyüş yolu kapanmış. <laughs> Aa, kafayı yiyeceğim şimdi. Ha ha, ne kadar güzel bir evim var. Çıkayım da güzel güzel balkonumda biraz manzarama bakayım dedin. Balkondan çıktın. <laughs> Karşı komşu karşında sana böyle bakıyor. Abi neden iki balkon birbirine bakıyor ya? Ya gelelim o zaman birbirimizin evinde yaşayalım. Bu kadar kolay, bu kadar yakın olmamalı ya. Gelsin komşu da evleri birleştirelim madem, hep beraber yaşayalım. Ben balkona çıktığım zaman karşı komşuyu görmek istemiyorum ya. Evet, yine bir kaydırak, şaşırmadınız değil mi? Bakın şimdi bu kaydıraktan güzelce kayabilmek için çok hızlı kaymanız lazım. Şuradaki boşluğu görüyorsunuz. Çok hızlı kayarsan hemen şuradan şöyle dümdüz gidersin. Ama eğer hızın yetişmezse şu aradan çakılırsın. Aradaki parçayı kim aldı ya? Kaydıran parçasını çalmışlar. Şu fotoğrafa iyi bakın. Şimdi buradaki dizayn hatasını anlayamayabilirsiniz. Ben de ilk de anlamadım. Bina var. Ne kadar güzel böyle üçgen üçgen işte çatısı falan var. Garip bir bina ama güzel yani, değil mi? Bir dizayn hatası yok. Ama gidip binaya yandan bakarsanız şu manzarayı görüyorsunuz. Sadece yandan güzel görünsün diye bunu yapmışlar. Abi neden böyle bir şey yaptınız ya? Öbür tarafta güzel görünsün o zaman. Yani ekstradan bunu yaptırmanızın maliyeti var, bilmem neyi var. Hani niye uğraştınız ki? Ne olacak yani? Yoldan geçenler şey mi diyecekti? Aha eve bak ya ne kadar güzel. Ama yan tarafa dönünce diyecekler ki <laughs> bu muymuş ya? Mandal değil mi ya bunlar? E olay ne mandalda? Mandalı siz hamurdan mı yaptınız ya? Bu nasıl mandal? Gerçi bizim evde de var birkaç tane eskimiş mandallar, böyle oluyor yani, o gücünü yitirmiş oluyor, kırılıyor da. Bu daha yeni almış gibi görünüyor. Sıktığın anda kırılan mandal. Dünyanın en narin mandalı. Hmm, bu fikir bana çok da dizayn hatası gibi de gelmedi yani. Evet, kötü ama çok da mantıksız değil. Çatı akıyormuş. Bu evin çatısını tamir etmek yerine evin üzerine gidip bir çatı daha eklemişler. Yani hani bilmiyorum ya, üşengeç işi gibi biraz. Bence çok üşengeç birisi demiş ki ya bu çatıyla ne uğraşacağız şimdi, ya üstüne yapalım bir şey gitsin demiş, bunu yapmış. Bu nasıl bir yol ya?
Ha yukarıda çizgiler var, oradan güneş geliyor. Her seferinde böyle disco gibi oluyor ortamda. İnsanın gözü bozulur şurada araba sürerken. Lütfen tuvalet çıkmasın artık karşıma. Artık dizayn hatalarında tuvalet görmeyelim ya lütfen. Şimdi bak güzel kardeşim, geldim. Lavabo var o solda, orası okey. Tuvaletin bir ayrı bir taht gibi bir şeyi var. Tahtın içine gizlemişler. Neyse tamam, geldim oturdum. Bir kere benim oradan bacaklarım yere yetişmez. Yani bacaklarım şöyle dikine kalır orada. Çünkü hani mesafe uzun. Onun dışında neden klozet düz değil de yan duruyor hafif şöyle. Yani bir de şu an düzensizlikten sinir krizi geçireceğim. Cheddarlı cips. Tamam. Tamam kapalı. Tamam, içinden bir tane mi çıkacak? Kesin öyle bir şey çıkacak. Paket kapalı şu an. Belki de ama şey de yapmış olabilir. Açıyorlar paketi, sonra böyle bir ısıtıcıyla tekrar kapatıyorlar ya. Bir tane çıktı. Yok bence bu kesinlikle öyle bir şey yapılmış ya. Bir tane de çıkmasın ama artık lütfen ya. Hmm, bir şey diyeceğim. Duvarı mı yamuk yaptınız, kapıyı mı yamuk taktınız, yoksa zemini mi yamuk yaptınız? Saydıklarımdan ikisi çok tehlikeli. Duvar yamuksa çok tehlikeli, zemin yamuksa çok tehlikeli. Kapı yamuksa o kadar da önemli değil. Abi zemine bakıyorum. Yani burası bir de üniversite gibi duruyor. Zemin düz gibi ama bilmiyorum, bir şeyler var burada. İnşallah şu iki şey çizgi yamuktur da oradan bir böyle beynimiz karışıyordur ya. Üniversitede de bunu yapmazsınız değil mi? Bir de düşünsenize burası mimarlık bölümüymüş. Ne görüyorum ben ya? Ben yine ne görüyorum artık, çıldıracağım birazdan. Duşakabinin içinde kaloriferin ne işi var ya? Gerçekten. Mantıken şunu mu düşündünüz? Yani hem duş olsun hem de işte ısınsın. Abi zaten sıcak su akıyor orada, benim ısınmaya ihtiyacım yok ki. Buna kim izin verdi ya? O petek iki güne paslanır. Dışında su dura dura oralar pas tutar hep. Tuvaletteyim ve birileri bir şey yapmış. Ne yapmış? Elini uzatıyorsun sensöre. Ha karşı taraf yanıyor. E, şaşırmıyorum ya. Abi bizde de şu an çünkü öyle bir problem var yani. Musluğu açıyoruz, taharet musluğundan <laughs> su fışkırıyor ya. Ben o yüzden buna o kadar da imkansız gözüyle bakamıyorum. Olur abi, bundan sonra gördüğüm her şeye inanırım. Yani ben buradan suyu açtığım zaman Amerika'da bile musluk açılabilir. Evet gençler, bu videomuzun daha sonuna geldik. Dizayn hatalarına baktık. Yine her zamanki gibi I Q düşürücü bir video oldu. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Hepinizi buralara da bekliyoruz. Oyun kanalımın üç yüz bin olması lazım. Yardımınıza ihtiyacım var. Hemen şimdi şu videolarımı izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.